Merhabalar güzel öğrencilerim. Şimdi dersimiz Türkçe. Ee, Türkçe'de bir önceki videoda ne yapmıştık? Bir onu hatırlayalım. Sonra bugünkü konumuza geçelim. Bir önceki videomuzda noktalama işaretlerini görmüştük. Nelerdi bunlar? Nokta, soru işareti, virgül, e, tırnak işareti, konuşma çizgisi. E, yine devamında neydi? E, tırnak işaretini de söylemiştim zaten. Onları da gördük. Şimdi şunu yapacağız. Bu gördüğümüz e, noktalama işaretleriyle ilgili efsane Türkçe kaynağımızdan test kısımlarını çözeceğiz. Sonra bu defa da yazım kuralları konumuza geçmiş olacağız. Evet. Başlayalım. Dördüncü soruyla. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi noktanın, önce hemen kalemimi ayarlayayım. Boyutunu da ayarlayalım. Heh. Aşağıdakilerden hangisi diyor noktanın kullanım alanıyla ilgili yanlış bir bilgidir? Yani yanlışı arayacağım ben. Hitaplardan sonra konur. Hayır. Bakın nokta hitaplardan sonra konmaz. Hitaplardan sonra ne geliyordu? Virgül geliyordu. Siz de bunu hemen zaten hatırladınız. Tarihleri belirtilen, tarihleri belirten sayıların arasına konur. Evet doğru. Mesela hatta buna bir örnek yapalım. on bir diyorum nokta sıfır dört nokta iki bin yirmi. Bakın tarihlerin belirtilmesinde ne konuluyor? Araya nokta konuluyor. O zaman bu doğru. Tamamlanmış cümlenin sonuna konur. Bakın burada olduğu gibi cümle tamamlanmış ve sonuna nokta konmuş. E, o zaman hangisi yanlış bilgidir? Tabii ki de A seçeneği yanlış bilgidir çocuklar. Şimdi burada ekranı büyütüyorum. Hemen ne yapalım? Beşinci sorumuzla devam edelim. Diyor ki bana, biraz daha büyüteyim şöyle daha iyi görün siz videoda izlerken. Yukarıdaki cümlede kaç tane virgül kullanılmalıdır diyor. Şimdi hemen önce şunu yapalım sizlerle birlikte. Cümlemizi bir okuyalım. Ne diyor cümle bana? Diyor ki kışın, kış için atkı, virgül, bere, virgül, eldiven, virgül, mont ve V varsa çocuklar virgül koymuyorduk. Çünkü o iki kelimeyi birbirine bağlayan bağlaçtı. Ee, o zaman kaç tane virgül kullanılmış oldu? bir, iki, üç. Yani o zaman cevabımız ne olacak? A seçe- B seçeneği olacak. Devam edelim. Altıncı soruyla, e, altıncı, evet, altıncı sorumuza devam edelim. Yukarıdaki bilgilerin verildiği noktalama işareti hangisidir? Bakalım, okuyalım. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Heceleri ayırmak için kullanılır. Hemen ne oldu? Aklımda hemen iki nokta değil, uzun çizgi değil. Tabii ki de kısa çizgi bunun cevabıdır çocuklar.
yediye geldik. Ne diyor? Yukarıdaki çocuğun yaşadığı duyguyu yazı ile anlatırken cümlemizde hangi noktalama işaretini kullanırız? Tabii ki de bakın burada sinirli bir yüz ifadesi var. E bunun cümlesi oluşturulurken sonunda soru işareti olmaz, iki nokta olmaz. Duyguları ifade ediyorsa orada ne kullanılır? Tabii ki de ünlem kullanılır çocuklar. Gelelim sekizinci sorumuza. Diyor ki Türkiye'nin, e burada boşlukları uygun noktalama işaretleriyle doldurmamızı istiyorlar çocuklar. Türkiye'nin, bakın Türkiye neydi? Özel bir ülke adı, yani özel ad. O zaman buradan sonra kesme işareti gelmek zorunda. Bakıyorum üç şıkta da kesme işareti var. O zaman e, devam edelim. Türkiye'nin en çok sevdiğim üç şehri şunlardır. Bakın açıklama yapacak. Yani şunları şunları seviyorum diye il isimleri sayacak. O zaman yüzde yüz buraya iki nokta gelecek. Bakın ikinci ayraçta iki nokta olmayan A şıkkı o zaman gitti. Bakın bu yaptığım yol eleme yöntemi. Yani test çözerken kullanılan eleme yöntemi. Devam edelim. Bu ikisinde de bu ikisi de doğru gidiyor yani şu an. Türkiye'nin en çok sevdiğim üç şehri şunlardır. Uşak, virgül, Çanakkale, virgül, Samsun nokta olacak. E bakalım kesme işareti iki nokta. Bakın burada nokta olmuş olmaz. Yani Uşak'tan sonra diyor nokta gelecek. Bu da olmaz. O zaman cevabımız ne olacak? Doğal olarak C seçeneği. Kesme işareti iki nokta virgül virgül nokta diye cevabımızı söylemiş olalım. Evet, dokuzuncu soruya geldik. Ne diyor burada? Yağmur diyor yirmi beş Eylül iki bin on yedi tarihinde doğdu. Yukarıdaki cümlede yer alan tarih, kalem almamışız yine, tarih nasıl yazılırsa noktalama yanlışı olur. Şimdi bana verilen şu tarihte bir defa şuna dikkat edin. Çocuklar burada net bir tarih var. Yani özel bir zaman diliminin net bir şekilde ifade edilişini görüyorsunuz. O zaman bakın buradaki e, ay adı da ay adının ilk harfi de büyük olur. Bakın bu kuralı biraz sonra yazım kuralında göreceğiz ama burada yeri gelmişken hatırlatmış olayım. Burada bana diyor ki bu tarihi e, cümlede diyor hani yazılırsa nasıl ifade edilir? Yani noktalama işaretleriyle yazılırsa hangisinde yanlış olur? E ben bu yirmi beş Eylül iki bin on yediyi aralarına nokta koyarak yazabilirim. Aralarına bu eğik çizgi koyarak da yazılabilir ama aralarına kısa çizgi koyularak tarihler yazılmaz. O yüzden yanlış cevabımız B. Devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna diğerlerinden farklı bir noktalama işareti konulmalıdır? Bakalım. Hey, buraya gel. Bakın burada sesleniyor. Yani sesini yükseltiyor. Burada ne gelecek? Burada virgül varsa sonuna mutlaka ne gelmeli? Ünlem gelmeli. Hey diyor. Buraya gel. Eyvah! Ünlem. Geç kaldım. Nokta.
Büyük mü büyük bir evde oturuyorlar. Bakın burada mı, mi, mu, mü o soru anlamı katan ek olarak diye düşünmeyin. Öyle olsa bile cümleyi okuyorduk. Cümlenin anlamından sonuna nokta mı ya da soru işareti mi geleceğine bakıyorduk. Büyük mü büyük bir evde oturuyorlar. E, cümle bitmiş. Oturdukları evin ne kadar büyük olduğundan bahsediyor. Soru sormuyor. E sonuna nokta gelecek. E hangisi farklı? Bana diyor ki farklı noktalama işareti konulanı söyle. E o da nedir? A seçeneğidir çocuklar. Şimdi evet, sorularımızı çözdük. Şimdi nereye geldik? Şimdi bir diğer konumuz olan yazım kuralları konumuza gelmiş bulunuyoruz çocuklar. Şimdi yazım kurallarını da zaten yıl içerisinde gerek müfredatın içerisinde gerekse yeri geldikçe zaten ben size hatırlatıyordum. Siz de zaten bunları biliyordunuz. Burada hem tekrar yapmış olacağız, yani bilgilerimizi daha da pekiştirmiş olacağız. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. A etkinliğiyle başlıyorum. Aşağıda verilen büyük harf kuralına uygun cümleler yazalım diyor. Bakalım nerelerde büyük harf kullanılıyormuş? Cümlenin ilk kelimesi büyük harfle başlar. Evet doğru. Mesela diyorum ki e, Necip okula geldi derken Necip bir defa özel isim. O yüzden onun N harfi büyük olacak. Devamını da yine cümleye uygun olarak yazıyoruz. Ama başa gelen kelime özel isim olmasa bile cümlenin ilk kelimesi olduğu için ne yapılıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Mesela bugün çok şiddetli yağmur yağdı derken bugünün B'sini ne yapıyorum? Büyük harfle yazıyorum. Şimdi bunları siliyorum. Ben yazmayacağım çünkü kalemimiz bazen takılabiliyor. Ee, açalım bakalım burada bize cümle örneğinde ne vermiş. Vaktinizi boşa harcama, vaktimizi boşa harcamayalım. Bakın cümlenin ilk harfi büyükle başlamış. Hemen yanındaki bilgiye gelelim. Özel isimler diyordu. Neydi? Özel isimlerin ilk harfleri büyük harfle başlardı. Bakalım ne demiş? Dayım Fransızca biliyor ama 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 bakın dikkat edin burada yanlış olmuş. Dil adı özeldir. Burada küçük yazılmış. Aslında nasıl olacaktı? Bu şekilde büyük F harfiyle yazılacaktı. Devam edelim. Dil adları büyük harfle başlar. Biraz önce yapılan hata aslında buydu. Ne örnek verilebilir? İşte ben İngilizce kursuna gidiyorum derken İngilizcenin i'si dil adı olduğu için ne yapılır? Büyük harfle yazılır çocuklar. Kitap adları büyük harfle başlar. Mesela diyorum ki ben Sefi, ben Sefiller kitabını okuyorum. Bakın Sefiller bir romanın adı. O zaman Sefillerin S harfi büyük olacak. Hatta ne yapılıyordu? Bu tırnak içinde yazılıyordu değil mi? Kitap adları cümle içerisinde ifade edilirken hem tırnak içinde yazılır hem de büyük harfle yazılır. Ne diyor? Atatürk'ün Nutuk adlı kitabını okuyormuş diye bize bir örnek vermişler.
Devam edelim. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Evet, özellikle bu anlamlarda kullanılıyorsa büyük harfle e, yazılır. Bakalım bize ne örnek vermiş. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Bakın Merkür bir gezegen adı. Güneş de yine dünyamızı ısıtan büyük kütlemiz. O yüzden bakın özel ad oldukları için, gezegen ve yıldız adları oldukları için bunlar ne yapılmış? Büyük harfle yazılmış. Yer adları büyük harfle başlar. Ben Malatya'da yaşıyorum. Türkiye'yi çok seviyorum. Bakın bunlar da bir yer adı, aynı zamanda şehir ve ülke adlarına örnek oldu söylediklerim. Yine neymiş? Ee, onlar da büyük harfle yazılıyormuş. Sarıyer'de piknik yaptık. Bakın Sarıyer İstanbul'un bir ilçesinin adı ve yer adı olduğu için de ne oldu? İlk harfi büyük oldu. Evet, devam ediyoruz şimdi. Aşağıdaki şiirin yazımında büyük harflerin kullanımıyla ilgili hataları düzelterek şiiri tekrar yazalım. Şimdi e, önce bir şiire bakalım, bir okuyalım. Nerelerde hata var? Bunu bir belirlemeye çalışalım. Yan tarafa zaten cevabı açtığımda yazılı bir şekilde doğru hale gelecek. Gün gün adım adım yeni yıla yürürüz. Yılbaşı gecesinde neşe saçar yüzümüz. Hoş geldin yeni yıl. Ne çok eğlendik güldük. Hiç farkına varmadan bir yaş daha büyüdük. Bir defa dikkat ettiniz mi çocuklar? İlk harfler hep küçük. O yüzden birinci hata burada. Birinci hata burada. Bu ilk harflerin nasıl yazılması gerekiyordu? Büyük yazılması gerekiyordu. Bir de bakın gün gün adım adım virgül. Yeni yıla yürürüz. Nokta. Yılbaşı gecesinde virgül neşe, ne, neşe saçar yüzümüz. Nokta konulmuş burada. Ee, hoş geldin yeni yıl virgül. Ne çok güldük, ne çok eğlendik güldük. Nokta. Hiç farkına varmadan virgül bir yaş daha büyüdük nokta şeklinde noktalama işaretlerinin de düzeltilmesi gerekiyordu. Evet, biz kaldığımız yerden yine devam edelim. yüz doksan dördüncü sayfadayız şu an çocuklar. Evet, aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışı yapılmıştır. Yazım yanlışı olan kelimelerin altını çizelim. Cümleyi yeniden yazalım. Biraz daha büyüteyim ben. Şuradan alalım. Biraz şöyle yapalım. Heh. İlk cümleyi okuyalım. Bakalım nerede hata yapılmış. Bunu da bulmuş oluruz. Kardeşim Ezgi çok yaramazdır. Bakın burada özel isim var ama küçük harfle başlamış. O zaman birinci yazım yanlışı bu. Doğru yazılışı nasıl olacak? E harfinin büyük haliyle olacak. Hava iyice soğudu. Bakın cümle başı küçük başlamış. Hata burada. Ne olacak? Cümlenin ilk kelimesinin harfi büyük yazacak. Pardon. Şurayı silelim.
Arkadaşım kedisine Pamuk adını verdi. Bakın kedinin özel bir adı olmuş ama küçük harfle başlanmış. Yanlış budur. Ne olacak? Buradaki P harfi büyük olacak çünkü özel ad oluyor artık. Gerçi burada cevabında da yanlış çıkmış ama şunu bilin çocuklar. Bu Pamuk'un P'si büyük olacaktı. Gökçeada Ege Denizi'nde bir adadır. Bakın Gökçeada özel bir yer adı. Yani bir adanın ismi ve büyük harfle yazılmış. Ama e, Ege Denizi derken bakın buradaki ifadenin tamamı Ege Denizi. Yani buradaki deniz kelimesi de özel isim olacak. Ama burada küçük yazılmış. Bunun doğrusu nasıl olacak? Ege Denizi'nde eki de hatta ayrılmış olması gerekiyordu. Yani doğrusu bu şekilde. Mesela diyorum ki Van Gölü. Şimdi oradaki gölün adı Van değil, Van Gölü, yani o göl kelimesiyle birlikte anılıyor. O yüzden özellikle mesela göl, bakın bunu da hatırlatmış olalım. Bu da bir yazım kuralı. Göl, mesela dağ, e, mesela işte deniz isimleri eğer kendisinden önce bir yerin ismini anılıyorsa bu kelimelerin ilk harfi de büyük yazılır. Mesela diyorum ki bakın, diyorum ki Van Gölü derken bakın bu G'yi büyük yazmam lazım veya diyorum ki Ağrı, bugün Ağrı Dağı'na tırmandık derken şöyle Ağrı Dağı, şurası bitişik oldu ama Ağrı Dağı'na tırmandık derken de dağın D'si büyük olacak çocuklar. Bu da yine bir yazım kuralıdır, unutmayalım. Şurayı biraz silelim. Evet, devam edelim. Biraz yukarıya alıyorum yazımı. Sayfamızı yukarı aldık. Diyor ki annemin ameliyatını Doktor Neşe Hanım yapacak. Bakın burada bir defa çocuklar bir ünvan var. Yani Doktor Neşe Hanım denilerek bu kişinin bir ünvanı var. Ve hanım ifadesi eğer bir kişinin lakabı veya ünvanıysa o da büyük harfle yazılırdı. O yüzden hata burada nerede? Hanım kelimesinin küçük yazılmasıydı. Devam edelim. Bu yaz Hatice teyzem bize gelecek. Şimdi çocuklar mesela olur mahallelerde böyle sizin e, tanıdığınız komşularınız olur. E, bilinen böyle ismiyle örnek veriyorum Ayşe teyze diye mahallenin bildiği ve çok da sevilen yaşlı bir teyzemiz vardır. Şimdi bunun lakabı, yani onun ünvan ve lakabıdır artık Ayşe teyze. Ayşe teyze derken oradaki teyzenin t'si de büyük olmak zorunda ama biz kendi teyzemizden, yani annemizin kız kardeşi olan kişiden bahsediyorsak oradaki t'nin küçük olması gerekiyor. Çünkü o onun e, lakabı değil. Yani o bizim kendi akrabalık ilişkilerinde söylediğimiz teyze ise o küçük olacak ama mahallede yaşayan bir ne bileyim yaşlı bir amca olabilir ya da bir teyze olabilir. İşte Ali amca ekmek almaya gidiyor dediğimde oradaki amcanın A'sı da büyük olacak. Çünkü onun ünvanı olmuş artık yani. Bu yaz Hatice teyzem bize gelecek. Buradaki hata da T'nin büyük yazılması. Doğrusu bu şekilde olacaktı. Ağrı Dağı Türkiye'nin Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Bakın buradaki yine dağ kelimesinin D'si de büyük olacak. Çünkü tamamı Ağrı Dağı. Yani ben o dağı ifade etmek için Ağrı demiyorum. Ağrı Dağı diyorum. Ve zaten Türkiye'nin kelimesi de e, özel ad, ülke adı ve ayrılmamıştı. Burada da doğrusunu görüyorsunuz. Bakın komşumuz Elif teyze elbisemi de dikti. Biraz önce söylediğim şey aslında tam olarak da buydu. Bakın mahalledeki bir komşudan bahsediyor. Elif teyze. Artık mahalledeki herkes bu kişiye Elif teyze diye hitap ettikleri için teyze onun artık lakabı, bir nevi ünvanı olmuş. O yüzden bu ne olacak? Büyük harfle yazılacak. Burada hata yok. Zaten aynen de çıktı. D etkinliğiyle devam edelim. Ne diyor? Büyük harflerin kullanıldığı yerlere ikişer örnek verelim. Devlet adları. Ne diyebiliriz? Türkiye, Almanya, Fran- Fransa gibi birçok devlet adlarını sayabiliriz. Azerbaycan demiş, Türkiye Cumhuriyeti demiş. Dil adları Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca diye bir sürü örnek var. Kitap, dergi adları. Mesela T R T Çocuk, Bilim Çocuk gibi dergi adlarını söyleyebiliriz. Burada e, Keloğlan ve Kaşağı ikisi de nedir? Kitap ismi olarak ifade edilir. Hitap kelimeleri. Neydi? Mesela mektup yazarken hitap cümlelerinin ilk harfleri büyük olurdu. Mesela diyorum ki kıymetli öğrencim, sevgili arkadaşım, sevgili annem dediğimde mesela hitap kelimelerinin ilk harfleri büyük olur. Sevgili arkadaşım, canım dedem diye burada çıkmış. Kurum ve kuruluş adları diyor. Kurum ve kuruluş adları da yine nasıl büyük harfle başlar? Mesela diyorum ki Türk Dil Kurumu veya Türkiye Büyük Millet Meclisi diye açılımını yazdığım zaman mesela ilk harfler hep büyük olur. Mesela Çamlıca Koleji, Türk Hava Yolları burada çıkan, Kızılay mesela Yeşilay dediğimiz gibi bunlar yine nedir? Kurum, kuruluş adları, ilk harfleri de büyük olur. Şimdi tarihlerin yazımında çocuklar e, duralım. E, bugünkü dersimizde ne öğrendik? Yazım kurallarıyla alakalı kısımları öğrendik. Hangi e, özellikle büyük harflerin kullanımını öğrendik. Bir sonraki videomuzda da tarihlerin yazımıyla yine devam edeceğiz. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşürüz çocuklar.